Herkese merhaba arkadaşlar. Mutlu bir hafta sonu dilerim hepinize. Boğa geldi. Bomba gibiyiz. Enerjimiz yüksek. Ne alalım ne satalım bilemiyoruz. Ama sakin olmalıyız. Dün meme coinlerde güzel bir artış yaşandı. Herkes hurra saldırmaya başladı. Biz stoplu düzgün işlemler yapmadığımız sürece patlarız. Bu videodaki hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimden kısa kısa bahsetmekteyim. Bugün Bitcoin, Total, Ethereum, bla bla bla. Bu kısmı hızlıca geçip biraz daha fazla altcoin bakmak istiyorum ki bu hafta sonunda eğer ki bir düzeltme gelirse buralardan güzel longlar nereden bakılır vesaire vesaire bunlara göz atacağız. Hızlıca Bitcoin'le analizimize başlayalım arkadaşlar. Ha bundan da önce kanalıma destek olmak isterseniz alta bir like ve yorum atarsanız sevinirim. Kanalımız daha bir aylık. Hızlıca Bitcoin'e geçelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e dün küçük bir ben şurada üçgen çizmiştim ama şuradaki minik üçgeni parçaladı geçti o iç zaten çok e, önemsiz bir üçgendi, onu geçiyorum ama şu an şöyle çok tatlı bir şey gözüküyor. Bakın geçen altmış üç bin geldiği zaman da buna benzer bir şey çizmiştik. Aynı gün altmış üç bin gelmişti. Ben hiç öyle bir şey beklemiyordum. Yalan yok. Yani altmış bin okeydi benim için ama altmış üçü şak diye o gün akşamına getirmeleri benim için de sürpriz oldu. Şimdi buna ben şöyle iki şekilde bakıyorum arkadaşlar. Bir, öncelikle üçgeni şuraya eğer ki patlatırsa bugün, eğer ki piyasa şey şundan bahsedeyim. E T F'ler kapalı biliyorsunuz. Fonlar kapalı. Amerikan borsalarında fon alımı yapılamıyor hafta sonu normal borsalar olduğu için. Hani kriptodan alış yapmıyor E T F'tekiler. Onlar pazar günü akşam beş buçuktan sonra aktifleşiyorlar. Yani şeyde Amerika'da sabah oluyor işte, borsalar açılmaya başlıyor vesaire vesaire. Onlar alana kadar hafta sonu biz bizeyiz arkadaşlar. Balinalardır, şunlardır, bunlardır, vırttır, tıttır. Hepsi peşimizde. Bir düzeltme getirtebilirler. Belki de herkes düzeltme beklediği için yukarıda atabilirler falan filan falan filan. O yüzden biz direkt grafiklerini gördüğümüzde konuşalım. Ama hafta sonu her zaman söylüyorum temkinli olmak lazım. Kanlı pazartesi ihtimali her zaman var ve bir gün elbet gelecek. Şimdi birinci baktığım hareket şu. altmış yedi bin beş yüz. Eğer ki bu üçgen nerede kıracağına bağlı. Kırılım yaptıktan sonra geleceği ilk hedef burasıdır. Bu bir üçgende beklediğim hedef. Piyasa long yönlü devam ederse hafta sonu düzeltme almazsak. Biraz sonra düzeltmelerden bahsedeceğim zaten. Ama bunda benim o altmış üç bindeki olduğu gibi asıl beklediğim şeyi <laughs> söyleyeceğim size. <laughs> Göstereceğim. Bunu göstermek istiyorum. Şunu sileceğim şuradan. Üçgenin dışında daha büyüğe bakmak istiyorum ben. Yani çünkü A T H'ı kırırsak, kırarsak daha doğrusu kırdığımızda mega boğa gelecek artık. Yani şu an boğadayız bak. Şu aralık boğa arkadaşlar. Şu aralık boğa. Bunu inkar edecek adam yoktur. Varsa da e, etmeye devam etsin. Şu aralık boğa. Bak bu burada takıldığı sürece boğadayız. Tamam, buralar boğa. Aha da şu A T H'ın üstü benim görüşüm bu mega boğa olacaktır. Çünkü yani kaç gündür hep yayınlarda söylüyorum. Aynı şeyi tekrar etmeyeceğim. Buradan devam edelim. Bunu üçgen ucuna koyduğumuz zaman bizi götürdüğü hedef yetmiş altı bin üç yüz olacak. Bu öyle altmış üçün geldiği gibi geleceğini hiç düşünmüyorum. Bu hareketin şöyle gelmesini bekliyorum ben. Burada geldik çıktık oyalandık falan filan gittik geldik. Böyle bu şekilde yani şu aralık altta da sarkacağını pek sanmıyorum ama A T H'ın böyle olacaktır. Yani bunu şu an görüyorum. Net bu geleceğini düşünmüyorum. Fakat gördüğüm için size de çizmek istedim. Üçgen ihtimali daha fazla biraz önce çizdiğimiz A T H'a doğru götüren bizi. Hani onu kırıp tekrar bir dönüş olabilir. Zaten ben A T H'tan sonra heh, düzeltme kısmına geçelim. Bu birinci beklediğim hedef, tamam mı arkadaşlar? Bayrak olarak görüyorum bunu. Buyurun buradan siliyorum o yüzden. Diğer beklediğim hedef olaysa şu. Daha doğrusu düzeltme nasıl gelebilir? Şimdi hafta sonunda önce bizi saldırıp elli yedi bin beş yüz on sekiz civarına bir indirebilirler. Bunu kırdıracaklarını sanmıyorum. Mümkünat olduğunu da düşünmüyorum. Ha olabilir ihtimal dahilinde ama ben düşünmüyorum. Buradan sonra A T H'a gitmemiz muah, çiçek gibi olur.
Buralardan longları pıt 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 ben kendi adıma söylüyorum toplarım abi. Zaten başka nerede toplayabilirim ki de düşünürüm. elli iki bin mi gelecek? Burada topladıklarımı alt tarafta bir yerde stop olurum. Burada bir daha toplarım. Bana koymaz. Ben biliyorsunuz ki her zaman stoplu işlem alıyorum. Şimdi bu birinci düzeltme ihtimalimiz. Hafta sonu bunu getirir mi getirmez mi? İşte gün içi izleyip bakacağım. Çok nadir e, sağlam gördüğüm işlemleri alacağım. Onun dışında da diğer ihtimalde arkadaşlar A T H yaptık. Bir iğneledik. Bak burası çok önemli. Burayı çok dikkatli dinleyin. Burayı geçtik diyelim. Bu A T H gelecek. Buradan sonra ne yapacağımıza bakacağız değil mi? Bu iğneledi ikinci mum da bak şurada bir iğneli mum var diye düşün, tamam mı? O mumu size bir çizeyim ben. Düzgün göstermek adına. Şöyle bir mumla çıkış yaptık, tamam mı? Şöyle bir iğne attı. Sonra bu iğne burada kaldı. Şuradaki de şak böyle dönmeye başladı. Bak bu bize hiç şey yok. elli yedi bin beş yüzü getirir arkadaşlar. Bak önce şurada bir duraksatabilir. Bak şurada. Onu da düzgün çizelim. Şuradaki tepede önce bir duraksatabilir. altmış dört bin üç yüzlerde. Bunu o yayında o gün konuşuruz zaten. Bu böyle saniyelik gelecek, saatler arasında gelecek bir şey olmayacaktır büyük ihtimalle. Burada geldiğinde konuşuruz. Ama bu yüzden biraz korkutmak istiyorum size. elli yedi bin beş yüz gelebilir arkadaşlar. Bu da bizim ayranlarımızı dökebilir. Ha böyle tepeden sonra kırılım geldi. Burada ayrı bir olay olacaktır. Onu o zaman konuşuruz. Şuraya dönelim. Şimdi eğer ki bu iğneledi, böyle olur bir dönüş yaparsa, eğer ki tepeyi, bir önceki tepeyi altmış dokuz iki yüz küsürleri kırarsa sıkıntı. Ha güzel ne var onu konuşalım. Çıktık. Yeşil bir mum var. İğnesi kısa böyle takılıyor. Bir mum geldi, bir mum geldi, bir mum geldi. dört saatlik üç dört tane mum gördük mü burada? Allah! Oradan sonra var ya şurada bayrak yaptım mı bize çiçek gibi. Bak ben, ben kendi adıma konuşuyorum. Benim için yaptım bu bayrağı. Ben şuradan bir yeni bayrağımı koyarım. Na bu bayrağın dibine koyarım. Yeni hedefim seksen bin sekiz yüzler olur. Arkadaşlar bunları konuşacağız tabii. Yani şey, şey gibi gelebilir. Bak hemen elliden altmış oldu. Eee sen ne yetmiş diyorsun, seksen diyorsun. O öyle değil. Şu aralık nasıl geldi? elli binden biz ne ara altmış dörde geldik? Hiç hatırlıyor musunuz? Çok hızlı geçiyor piyasada tabii zaman. on gün falan sürdü arkadaşlar. Şu bir hafta on gün falan var şurada ya. Buradan buraya gelen adam buradan buraya çıkmaz mı? Çıkar. Öyle bir çıkar ki hatta hani nereden ne alacağını bilemezsin. Aldırtmazlardı adama. O yüzden düzgün yerlerde mal alabilmek gerekiyor. Neyse ben çok şey yapmayayım. Hedeflerim bunlar. Anlayacağınız üzere A T H'ı kırdıktan sonra dört saatlikte üç dört adet mum bekliyorum. Ondan sonra güzel güzel yolumuza bakacağız. Hah, düzeltme ihtimallerinden konuştuk. Şimdi hızlıca zaten üç dört dakika olmuş Bitcoin'de hemen Ethereum'e geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ethereum'da bu arada e, Twitter adresimiz açıldı. Altta açıklamalar kısmından ona ulaşabilirsiniz. Dün Ethereum'la ilgili paylaşımımı burada yapmıştım. Ethereum'da beklentim şu yönde. Burada yine Ethereum çok sağlıklı bir şekilde hareketine devam ediyor bu arada. İlk beklentim üç bin beş yüz seksen üçe doğru çıkıp burada bir yatay girişten sonra tekrar bir bayrakla beraber üç bin sekiz yüz civarlarına uğraması. Şurayı kırdıktan sonra Ethereum sevenlerim ben. Oo hadi A T H mi geliyor? Hadi beyler bir longlayalım havalarına girip buradan fiyatı üç bin sekiz yüze doğru iteceklerini düşünmekteyim. Ben böyle görüyorum. Benim naçizane fikrimdir. Total'e geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Total o kadar güzel ki iki bin yüz altmış sekiz desteğine retestini yaptıktan sonra çok tatlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani bunda hedef iki bin dört yüz seksen yedi trilyon dolar. Piyasaya girecek paraya bak sen. Ya burada pozitifim arkadaşlar. Hiçbir şekilde negatifliğim yok. Piyasa düzeltmesini alması dışında. Hani o ayrı, orayı konuştuk artık. Onun dışında pozitifim. Buraya bir salma yapabilir. Buradan sonra yukarıya doğru yol alacaktır. Ama şuradaki M eğer ki aşağı doğru kırarsa şöyle bir iniş yapar. Bu da bizi üzer. Bu yüzden stop işlem alınması gerektiğini her zaman söylüyorum ve şu an tekrar söylüyorum. Ama genel olarak pozitifim. Hedefimiz iki bin dört yüz seksen yedi trilyon dolar arkadaşlar. Total ikiye geçelim. Total iki Çok muhteşem bir şey yaptı ve o kadar güzel duruyor ki. Yani bu FOMOlanın diye falan söylemiyorum. Sadece gördüğümü anlatıyorum. Ha, sakın FOMOlanmayın. Meme coinlerle ilgili videonun sonunda bir şeyler anlatacağım. Ö- önemli, o yüzden FOMOlanmayın. Bak şimdi. Bu bir nokta sıfır otuz beş trilyon dolar geçildikten sonra şuradaki desteğin direncini pardon kırdıktan sonra, daha doğrusu ya şöyle altına geldi, burada o, o kadar tut, kaldı ki burada bak Bitcoin gidiyor, şu gidiyor, bu gidiyor ama Total iki tutuyor. Total iki Bitcoin dışında Ethereum dahil altcoin'lere giren para arkadaşlar, bilmeyenler için. Öyle tutuyor ki bunu çok güzel bir mumla kırdı. Birinci mum, ikinci mum geldi. Üçüncü mum da yeşil gelirse hadi bu buraya indi diyelim, saldı. Altcoin'ler çok güzel patlamalara yaşayacak arkadaşlar. bir nokta bir trilyon dolara doğru, bir nokta sıfır doksan dokuz trilyon diyeyim, o yukarıdaymış. Oraya doğru yol alacak, önü boş. Buraya geçtik mi bu o aralıktaki şu bak Bitcoin'deki şu aradaki boğa dedim ya bak. Şu aradaki boğa dedim ya. Aha burası olacak. Herhalde Bitcoin'de A T H'e giderken Total ikide burayı gelip kıracaktır. Ee, bir nokta bir trilyon doları. Burada da altcoin'lere girecek paranın yakın olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Gördüğünüzde şurası yani hani daha bu ne yapsın? Bu şurada yapacağı şey bunun aha şöyle bir bayrak olacaktır. Şunu şuradan alacaksın ya da nereden alacaksın? Tak bak bayrağı yaptı, tak hedefine götürdüm. Muhteşem gözüküyor. Sakın ha tekrar söylüyorum bak sü- sürekli söylüyorum, e, sıkılmayın ama sakın FOMOlanmayın arkadaşlar. Sakin sakin stoplu işlem alın. Şimdi güzel güzel altcoin'lerimize geçelim. Sol ile başlayalım. Arkadaşlar Sol şuradaki hedefini kaldıracağım çünkü farklı tatlı bir ya da onu göstereyim sonra kaldırayım. Bakın arkadaşlar Sol yüz yirmi iki çok güzel retestini yaptıktan sonra yüz kırk üçe doğru yoluna devam ediyor. Fakat buna nasıl bakacağız? Ben buna şöyle bakıyorum. Doğrudur yanlıştır bilemem. Benim analiz bakışım bu yöndedir. Şuraya geliyorum. yüz kırk üçü veriyor mu? Direncimi gösteriyor mu? Benim için hedef budur arkadaşlar. Bunun için ama en tatlı alım yapılabilecek seviye burası. Şu yine yüz yirmi yedi buçuk civarı olduğunu düşünüyorum. İkinci alım yeri yüz yirmi beş, yüz yirmi altı diyeyim, yüz yirmi altı olur ama işte ben buralardan almam. Şu anki mesela atıyorum piyasa Bitcoin düzeltme yapacağını düşünürsek buraların alabilecek yerler olduğunu düşünüyorum. Fakat bir düzeltme gelirse bunun en tatlı alınabilecek seviye yüz yirmi ikidir arkadaşlar. Onun altında çok tatlı bir stop olunur. Şurada da bak bu aralar bunları çok görüyoruz. Bak bir önceki yayınları izleyenler bunu biliyordur. Hem destek var hem imbalans var. Bu buraya nasıl gelip de dokunmadan gitsin ya? Bu imbalansa nasıl dokunmadan gitsin ya? Az önceki şuradaki hedefleri boş verin abi. Hiç düzeltme alınacakmış gibi düşünerek biz işlem bakalım. Ya ben kendim adıma söylüyorum, işlem bakayım. Şuradaki iğnenin şuraya bir yere stop koyarım. Buradaki imbalansın bunu tutacağını düşünürüm. Hem de burada desteğim var. yüz yirmi ikiden alırım. yüz kırk üçe kadar beklerim. Yatarım coin'in üstüne. Ha gelmez. Ha oraya kadar düşmez. Yapacak şey yoktur. Aralıklardan bakacaksın. Ona göre alacaksın. Kendime diyorum tabii. Buradan file geçelim. Arkadaşlar fille şu iki tane desteğin aralığını konuşmuştuk. Bak buradan çıktıktan sonra nasıl gideceğini ve şuradaki imbalanstan da size özellikle bahsetmiştim. Buraya uğrarsa çok güzel long verir diye. Bak buradan gelmiş, hatta iki kere değmiş. İkinci değişi ben imbalanslarda kabul etmiyorum. Çünkü birinci de emirlerde oluyor. Yani ikinci de pek güven vermiyor bana. Genelde ilkinde şöyle alırsın abi. Bunu ta buradaki direncime kadar tutarım. Tabii ki de şurada bak ikinci şey minik bir şey tepe yapmış. Ama şöyle kötü gözükmüyor. Yani düşük şu düşük tepe sayılmaz. Öyle bir şey değil de neyse. Bu long işlemi mesela girdim farz edelim. Bu işlemdeyim diyelim. Ben bunu şu tepedeyken kar alırdım da hadi alamadım diyelim. Bak şu an olduğu yerden minik bir kar alırım. Girişi stopa çekerim. Şeyi beklerim bak. Şu kırmızının dönüşünden sonra çünkü şuradaki yeşilleri de bu bayrağa dönüştürecektir. O da şu aralık olur büyük ihtimalle. Bak şuradaki iğne olur bence. İmbalans da var içeride tabii de. Çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şu imbalanstan girer. Şuradaki iğne var ya. Şunun ucuna alayım. Şu iğnenin ucuna. A pardon. Şöyle bir Ulan dur. Şöyle yapar. Hedefi de dokuz nokta üçe çıkar. Ha işlem almadıysam ben eğer şu alttaki kısmı geçeyim. Ben şu aralıktan da farz mahal işlemim yok. Şöyle bir bakarım. Ne verir? Bak geliyor da. Ben buna böyle bir göz atarım. Baktım ki girdikten sonra hemen almam. Girer. Güzel bir yeşilinle yukarı atıyorsa işlemi alırım. Yeşili geçtikten sonra bak bu arada bir işlem. Çünkü asıl alım yeri aşağıdaydı. Geçtikten sonra şu arada bir yere hemen stop koyarım girişimin üstüne. Patlarsa patlasın. Bu aralar ben böyle işlem alıyorum. Umurumda değil. Coin gidiyorsa gitsin, gitmiyorsa arada alıyorsam eğer ki söylüyorum. Patlatsın beni, umurumda değil. Bir de böyle arkadaşlar. Doge'ye geçelim. Doge, bakın bunu çizdiğimizi hatırlıyorum. Doge şuradaki hedefine ulaştı. Ama ne ulaştı? Ulaşacak. Yani ucunda pardon dilim sürçebiliyor. Ee, sıfır yüz elli dört. Hadi diyelim ki şuradaki direnci olsun hedefi. sıfır on altı diyorum direkt. sıfır on altıya yaklaştı. Ben olsam bunda işlemde buralardan almış olsam kar almaya bakarım. Biraz salmasını beklerim. En azından yeni işlem alacak olsam bak şurada çift direnç var. sıfır on üç altı yüz yirmi iki, sıfır on üç iki yüz yirmi altı. Şu aralıkta bir yere geldiğinde zaten bak şuradaki tepeye de geliyor bak. Şuraya da geliyor ya. Hem çift direnç var hem bir önceki tepe var. Ha ben bunun retestini beklerim. Bak kırmızı da yakmış. İğneleye iğneleye geliyor. Bak bir, iki, üç, dört. Şu iğneler bize genelde ya benim için e, dönüş sinyalidir. Düzeltme olarak tabii aşağı doğru yardıracak değil. Yanlış anlaşılmasın. Şuraya gelmesini beklerim baba. Geldim abicim. Güzel güzel. Bak aha yine gördüm. Allah kahretsin. Görüyorum. Yapacak bir şey yok. Bir imbalans daha var şu aralıkta. Löp diye. Hem iki direncim var. Hem imbalansı var. Hem bir önceki tepeye retest yapıyor. Yani ben bu güzelliğe nasıl şöyle bakmayayım? Ben böyle bakarım. Şu imbalansın altına stoplu bakarım. Giriş seviyem şu iki desteğin aralığı olur. Dediğim gibi on üç altı yüz yirmi iki ile on üç iki yüz yirmi altının arası olur. Stopum da şu imbalansın biraz altı olur. Örnek veriyorum sıfır nokta yüz yirmi dokuz otuz bir ya da on iki dokuz yüz otuz bir diyeyim nasıl rahat anlaşılıyorsa. Hedefim de sıfır yüz elli dokuz olur. sıfır on altı gelmeden bazen düşürebilirler. Ha ona öyle bakarım. Doge'de bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Ha oldu da üstü kırdı. Ee, bu meme coin olduğu için hedef vermiyorum. Veremiyorum. Nereye gideceği belli değil. Boğadayız. Fırlayıp gidiyorlar. Floki'si var, Pepe'si var, Shiba'sı var, şusu busu var. Özellikle Floki aldı başını gidiyor yani. Bu yüzden yukarıda hedef vermiyorum. Şu an ama bu e, sıfır on altı direncini kırması önemli. Oradan sonra bakacağım işlemi yarın ya da bir sonraki günkü analizlerimizde konuşacağız. Gelin izleyin. Doge'de böyle bakıyoruz arkadaşlar. Bunları silelim ya da silmeyelim. Ben şöyle geri getireyim. Ben elim alışık ya silmeye. Bunlar dursun. Yarın tekrar konuşuruz üzerine. Floki'ye bakalım. Floki önce günlüğü alacağım arkadaşlar. Floki yarmış geçmiş her yere. Floki de hadi şurada olsun. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bakın. Ee, şuraya düzeltme alırsa seksen üç seksen beş civarına. Buraya yaptığı retestten sonra ben buna bir long bakarım. Fakat şimdi işlem dışı da ya bu için bekle çık falan hani anlıyorum. Dışarıda kalmamak için ne yapmak gerekiyor? Ben kendi taktiğimden bahsedeceğim. Video sonunda söylediğim oydu. Şimdi bahsedeyim artık geçsin bir, bir, birkaç altcoin'e de bakarız devamında. Bakın arkadaşlar altta bak biraz önce çizdik sizde destekleri. Bu arada bunu e, Gate nokta i o borsasından bakıyorum ki daha eski bir grafik elimizde olsun diye. Bakın arkadaşlar bu çok güzel çıktı. Burada kocaman iki direncin altında kalan bir tane imbalans var. Buraya uğrar. Bak şurada da bıraktı. Bunu doldur. Doldurur mu bilmiyorum. Ha şunu doldurmadı. Şunu öylesine çiziyorum. Şu bir Bir, şu anki mum nereye gelecek bilmiyorum. Atıyorum böyle bıraktı ya. Yukarı gitti. Bak yukarı gitti, şöyle şöyle bir şeyler yaptı. Bu buraya gelirse ben buradan long bakalım. Bakarım, bir sonraki hedefimde tepe olur, tamam mı? Heh, olmadı. Bunun şu iki direncin oraya ve imbalance'ın oraya gelirse kesinlikle ben bunu longlayacağım zaten. Fakat ben şöyle işlem alıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece e, bir fikir olsun. Bir şeyler e, görün diye. Yani ben nasıl hani kaçan bir coin'i nasıl kovaladığımı göstermek istiyorum. üç dört tane işlem yapıyorum ve sürekli stop oluyorlar. Bir tanesini yakaladığım zaman onda güzel kar ediyorum. Bak şimdi. Önce şuraya bir bakalım. Coin analizine devam edelim. Bak şurada imbalance var. Imbalance'ın içinden geçmiş. Tabii böyle bir doldurma olmaz ki on beş dakikalıkta da imbalance'a bakılmaz. O ayrı mesele. Ben elimin alışkanlığı şu an geldiği için bakıyorum. Şunu da bir çizmek istiyorum. Gördüm artık. Bakalım bir tepki de alıyor gibi. Neyse devam edelim. Şöyle bakıyorum. Atıyorum bu imbalance'a geldi. Örnek vermek için gösteriyorum. on beş dakikada imbalance bakılmaz. Çalışabilir ama genel olarak bakılması taraftarı değilim. dört saatlik ve günlükte daha güzel çalışır. Şimdi bak atıyorum buraya geldi. Sen bu imbalance'tan bu dört saatlik olduğunu düşün bunu, tamam. Imbalance'tan geldi. Sen buradan dedin ki abi ben bunu longlayacağım. Long'a aldın. Bu hemen alınmazsa bir yeşil gördükten sonra alınır. Ben öyle alıyorum çünkü. Bir sonraki mum yeşil olsun. Şurada yeşil mumla aldığımızı düşünelim. Aldı. Bizim giriş seviyemiz şurası. Bizim dediğim benim giriş seviyem. Yanlış anlaşılmasın. Atıyorum giriş seviyem şurası. Bak tepkiyi aldı değil mi? Bak bu kırmızı değil. Yeşil olduğunu düşüneceksin. Yanında bir yeşil mum var. Öyle gidiyor. Öyle düşün. Hatta çizeyim şuraya bir tane. Şu mum olduğunu düşün. Ve şöyle gitti bu. Bak giriş yerimin üstünde değil mi? Hatta çok çıkmaz genelde doktor. Sen geldikten sonra biraz zorlar. Piyasa öyledir. Çıksam mı çıkmasam mı? Bunu bir korkutsam mı yapar? Atıyorum çıktı şöyle gidiyor değil mi? Ben bu işlemi alamam ama güvenmiyorum da çok fazla. Yani diyorum ki lan şunu verecek diye bekliyorum ben. Bak şunu verecek diye bekliyorum. Hedefim bu benim. Diyorum ki o diyorum on dört dört yüz sekiz gelecek falan. Hadi bakalım ne oluyoruz vesaire vesaire diyorum. Fakat bak kırmızı yakıyor değil mi? Görüyorsun. Ne yapacağı belli olmaz. Bu işleme girdim ben. Yeşil oldu. Neyse. Girdim diyelim yeşil aldı. Bak şu aralık var. Şu aralık olsun. Biraz daha yaklaştırayım gör. Şu imbalance'ı da kaldıracağım. Daha rahat gör. Şu aralık geldi. Benim işlemim de şuymuş abi. Sıkıyorum ki iğneyi stop alacağını düşündüm. Hedefim de az önce çizdiğim yer. Ebesinin nikahı gidecek. Tamam. Ben ne yapıyorum? Şu an burada artıya çıktı. Ben bundan kar almıyorum. Niye? Ya meme coin'lerde kar ben şey yapmıyorum. Çok güzel yukarı artış yapmazsa. Diyorum ki girişimin bir tık üstü şurası bak. Onu yeni bir çizgiyle çizeyim. Şura. Hemen stop atıyorum. Bak tabii bir, birkaç dolar kar var orada. Hemen stop atıyorum. Ya diyorum ki ara işlem aldım. Niye sıkıntıya gireyim? Stoplu ben bunu bakayım bekleyeyim. Zaten dönerse giderse beni taşıyacaktır. Gerek yok. Çünkü niye? on beş dakikada baktım çünkü amacım şu diye fiyatı kaçırmak istemiyorum. Bakmak istiyorum. Şöyle böyle yapmak istiyorum ya. Bunun için bir ayrı bir video çekeceğim burada. İşlem nasıl alınır? Kaç tane işlem tarzı var. Onlardan da bahsedeceğim. Neyse. Şu aralığı kaçırmak istemiyorum. Oldu da fiyat buradan dönerse. Bir denedim stop oldu. Aşağı bir yere geldi. Sonra bir şey de denedim diyelim. Şu tepenin şuradaki burada güzel düzeltme olabilir bu tepede. Neyse. Tepenin buraya geldi. Burada bir daha denedim. Altı küçük bir stop attım. Eğer ki zaten şu da var bak. Bu ara işlem bakıyorsan. Stop olma ihtimalim var zaten. O artıya geçecek diye bir şey yok. Hemen dönüp stop edebilir. Çünkü o, sen o riski almışsın. O tehlikeli bak söylüyorum. Bunlar öyle herkesin alabileceği işlemler değil. Tehlikeli işlemler zaten. Yani sürekli para kaybetmene neden olabilir. Bence bu tarz işlemlere çok bakmamalısın. Fakat bu adam meme coin uçtu. Nereden girerim falan diye bakıyorsan kısaca bir örnek olsun diye bahsediyorum. Buraya geldi diyelim. Geldi stop etti. Edebilir abi. Alttan mesela şuradaki sarı desteğinden denedin. Yine stop etti falan filan. Sonra aralıkta bir yerden onu yakaladın. Bu stop dedim ben zararlı olarak değil. Yani girişte stop olduklarından bahsediyorum. Çok fazla stop oluyorsan zaten işlem alma. Demek ki o sen şeyi yakalayamıyorsun. O arayı bulamıyorsun. Girme tehlikelidir. Sen spottan devam et abi. Takma kafana. Etti etti girişte. Bir tanesi yakaladı mı seni? Mesela atıyorum şurada. Bunu neden söylüyorum? Ben sabah şuradaki çıkışı yakaladım o yüzden. Şöyle geldi. Bak aldığım yer tehlikeli bu arada. Stopu göze aldım. Şurada aldım ben abi.
Bir iğne attı, iki iğne attı, dedim ki bak birinci liki aldı, ikinci liki aldı. Ulan boğa piyasasında likleri bunlar kırdıra kırdıra gidiyorlar. Acaba dedim ya bu patlayacak mı? Bekledim. on beş dakikada bekledim. bir, iki, üç, dört mum geldi. Şu yeşili gördüm ya hızlıca. Şuraya geldim. Şu yeşili yaktı ya. Şu iki iğnenin şöyle iğnelerinin, şu iki mumun iğnelerin altına şuraya girişi yazdım. O yeşile tık geldi. Zaten o giriş giderken şu yeşil şurada bir yerde aldıydım. İğnenin altına stop koydum, bekliyorum bak. Yukarı attı ya yeşil. Şu tepeyi kırdı. Dönüş yaparsa aşağı yardırabilir. Ben korktum. Her zamanki gibi yaptığım gibi şu üstte, tamam mı? Girişin bir minnacık üstünde sıfır virgül üç sent falan gösteriyordu. Çok yakın. Burada kalın olduğu için çubuk göstermiyor. Stopu koydum, bekledim abi. Dedim ki patlarsa gitsin. Düşerse zaten ben şu sarı desteğinden alacağım bunu dedim. Çok da umurumda, fifi yaptım. Pat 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 gitti. Tamam. Ben bunu bugün te- tekrar gördüğüm için, hani aklımda kaldığı için şu an size de anlatıyorum. Aralarda nasıl şey bakılabilir diye. Tabi bunlar çok tehlikelidir. Asla yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum. Bir iki tane bak stop girişte stop değil. Normal stop oluyorsan bu tarz işlemlerde yapma sen abi. Boğada olduğun halde hırs yaparsın. Sinirle trade edersin. Daha çok para kazanırsın. Naçizane bir kardeşim olarak tavsiyemdir. Şimdi O P'a bakalım. O P oyalanıyor. O P yani diyordum ben hep O P şu aralıkta kalırsa gel git gel git yorar. dört yirmi yedi kırana kadar O P yoracaktır arkadaşlar. Fakat nereden bakılabilir? O P'a üç altmış altı civarından ben long bakacağım. Alttaki iğnelere stoplu olacak şekilde. Şu an şöyle geldiği an ben almadığım için o yüzden şu an direkt giriş hedefi vermiyorum. üç altmış altıda bakarım. Hemen dönüş aldıysa şuradaki iğnenin altına stop atarım. üç altmış birin altına. Baktım almıyor, biraz daha salıyor. Saldıktan sonra dönüş alıyor. Orada bir yerde alırım. Şuradaki iğnenin altına stop atarım. Çünkü O P'ta şöyle bir olay var. Geniş pencereden bakarsan şu pembiş çizgi var ya benim çizdiğim. Şunu hatta kalın yapayım, göremiyor olabilirsiniz. Hızlıca. Aynen öyle. Bakın O P'ta benim asıl en güzel işleme gireceğim seviye bu pembe çubuğa dokunduğu yer olacaktır. Şu direnci de karar gel kırar gelir dokunur şurada bir yerde, ben asıl oradan long bakarım bir önceki iğneye falan filan stoplu bir şekilde. Ondan sonra hedefim de A T H olacaktır bunda. Ha, beklerim yani. Ama oldu da geldi destekten, çünkü bak bu arada gel git gel git yapıyor sürekli. Ya buradan niye parayı kaç kaybedeyim ben, hani bir şeyler bakmak istiyorum dersen de üç altmış altıda bakılır, alt taraflarda da şu iğnelerde stop olacak şekilde hedefte dört yirmi yedi olacak şekilde bakarım ben buna. Jasmy'ye bakalım. Bu coin'den falan bakıyorum ki bunlar arkadaşlar şey olmasın diye. Daha fazla veri olsun diye elimizde. Ondan bu bu tarz coin'lere şeyden bakmıyorum, Binance'tan. Neyse. Bu ne yapıyor abi? Şurayı bir kendine destek yapmış gibi gözüküyor. Ama bunun asıl alım yeri, buna bakanlar için ben düşünüyorum yani. Ben olsam buna sıfır sıfır yüz seksen sekizden bakardım. Altına da güzel stop atardım. Bu çünkü yardırırsa ta sıfır sıfır on altılara kadar gider abi. Hype bittiyse. Fakat şurada şöyle de bir şey görüyorum. Şöyle alalım hadi. Şunu silelim. Bunda bu üçgen çalışırsa eğer ki bak şu alt taraflardan bir yerden. Buna ilk bakacağım, tamam. Şöyle konuşalım. Üçgen varmış. Güzel. Şu iğnenin altında bak. Hatta üçgenin şu totosunun altında stop olacak şekilde ben buna sıfır sıfır yirmi yüz otuz dokuzdan giriş olarak bakarım. Stop olarak da sıfır sıfır on dokuz otuz beş diyeyim. Oradan da stop olurum rahat bir şekilde. Beklerim. Bakayım üçgenin tepesine kadar gelecek mi ki üçgeni de eğer ki bu çok riskli bir işlemdir bu arada. Ben kendi adıma yani. Çünkü üçgene gelecek, çünkü bu içinde şöyle yapacak yani. Git gel git gel süründür süründür. Ben bunda Kar alacağım seviye tabii ki üçgeni kırarsa şu tepesi olacaktır da kırmızısı üçgenin içerisinde. Şuradan yirmi iki otuz bir civarından kaybolur giderim. Paramı alır kaçarım. Hiç ardıma da bakmam. Jasmy soranlar oldu bu yüzden e, bakıyorum ama ben buna böyle bakarım. Ha, üçgen kırıldıktan sonra da atıyorum ki üçgeni sıkalım. Şurada bir yerde. Bak çok güzel geldi aslında. Şuradaki üçgenin kırsın, retest etsin şeye. Şuradaki direncini kırdıktan sonra da gideceği hedef sıfır sıfır yirmi altılar olacaktır. Onun dışında şuna da bakmam gerekir benim. Ben buna bakmayı çok seviyorum. Beni takip edenler, takipçilerim bilirler. Şurada bir yerde çıksa farz mahal. Aa, o da şeye geldi. sıfır sıfır yirmi sekiz direncine doğru geldi. Bak üçgen güzel yukarı attı. Bu üçgenin aslında bu buradan riskli olduğu için hadi alma, boş ver, almıyorum de falan filan. Ben kendim için diyorum. Almıyorum lan diyorum mesela. Üçgeni kırdıktan sonra üçgenin kırışıyla şu direnci de kırarsa sıfır sıfır yirmi bir dört yüz on beşi bir sonraki hedefe üçgen olacaktır. Asıl şu bayraktan üçgen ve bayraktan gelen hedefi de sıfır sıfır yirmi sekiz olacaktır. sıfır sıfır yirmi altıya geldiğinde bundan bir kar alırım. sıfır sıfır yirmi sekizde de işlemi kapatırım. Bay bay Jasmy, görüşmek üzere. Kaçarım. Aptos'a bakalım. Arkadaşlar Aptos'u ben şöyle takip ettim. Buna iki saatlikte bakıyorum ben. Şöyle gözüme hoş geldi. Dün bunu Twitter'dan da paylaşmıştım zaten. Şöyle çizdim ben bunu. Burada da üçgen. Ben her yerde üçgen ve bayraklar görüyorum. Bu arada zaten bunları hep göreceğiz. Şunu çizdim. Bir hareket deniyor. Bir şeyler yapabilir diye söylemiştim. Ki hareketine de başladı. Şu üçgenin kırılımıyla ben bunda long aldım. Hatta şöyle yaptım. Şu yeşili kırınca aldım. Hiç şey yapamayacağım. Şuradaki iğnenin altına da stop koydum. Döndü. Tekrar toparladı. Stop etmedi beni. Orada bir rahatım. Hedefim bunda tepe olacak. Şu an on üç nokta yirmileri bekliyorum. Böyle bakıyorum şu an. Yani ben buna işleme girdim. Tekrar hani şey girme olarak alt tarafları öneremeyeceğim. Şu an on iki yüz on yedi şeyini, hmm, direncini geçiyor. Eğer ki bunun üstünde şuralarda kalıp oyalanırsa yeni işlem, eğer ki bu işlemde olmasaydı nasıl bakardım? İğneyle de güzel topluyor ha. Şu üstünde çıktı kaldı. Buradan aşağı kırmıyorsa şunun üzerinde alırım. Şuradaki aşağıdaki yeşilin altı, kırmızı da değil bak. Yeşilin altına stop koyarım. Yine hedefim yukarıda olur, beklerim. Giriş seviyem on iki yüz sekiz olur. Stopum on bir yedi yüz seksen iki olur. Hedefim de on üç yüz seksen sekiz olur. Bu çizimlerin hepsi birer örnektir. Sakın ha bunlara bakarak işlem falan almayın. Ben sadece tarzımı ve analizde e, nasıl işlem bakılacağını gösteriyorum. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Piyasaya yetişmem gerekiyor. Kanalımızı yeni biliyorsunuz, lütfen tekrar ediyorum. Alta bir like ve yorum atarak desteğinizi sunabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.